Merhaba arkadaşlar, Gönülçelen Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu videomda sizlerle bu güzel beremizi çalışalım istedim. Bakın şöyle küçük güzel bir örneği var. Önünde de şöyle bir saç bandımız var. Çok kullanışlı, çok şık, çok güzel bir bere olduğunu düşünüyorum. Eğer sizler de beğendiyseniz, benimle birlikte çalışmak isterseniz, şık olduğu kadar, güzel olduğu kadar da yapımı kolay, basit, beraber birkaç saatte örüp kullanabileceğiniz bir bere oldu. Şimdi çalışmamıza geçelim. Birlikte beremizi yapalım. Çalışmamıza geçmeden önce abone olup bildirim zilinizi açarsanız yapmış olduğum tüm çalışmalardan anında öncelikle sizler haberdar olursunuz. Tüm kış boyunca değişik örgülerle, çok çeşitli örgülerle beraber olacağız. Bu güzel beremizi Nako Vega Tweed ipinden ördüm. İpimiz 195 metre, orta kalınlıkta bir ip. 4,5 numarada şiş kullandım. İlmeklerimi atarken şişlerimi çift yaparak atacağım. Beremizin önünün kasmaması, ilmeklerimizin güzel düşmesi için iki şişimizi bir yapıp ilmeklerimizi öyle atalım. Şöyle ilmeklerimi atıyorum. 72 ilmek olacak arkadaşlar. Benim şiş numarama ve ip kalınlığıma göre 72 ilmek yeterli. Daha ince bir ipten ve şişten yaparsanız 10 ilmek ilave edebilirsiniz. Şöyle ilmeklerimi attım. Şimdi şişimi birini tutarak usulca çekiyorum. Bakın ilmeklerimiz daha gevşek ve yumuşak bir şekilde atılmış oldu. Şimdi bir sıra ters örgü yapacağım. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Ters örgü yapıyorum.
Bu şekilde ters örgü yaparak sıra sonuna kadar örelim. Örgümün sonuna geldim, son ilmeğini. Son ilmeğimizi de düz olarak örersek örgümüzün kenarı düzgün gider. Arka tarafta örgümü düz olarak öreceğim. Şöyle bu sırayı düz olarak tamamlayalım. Bu sıramı düz olarak bitiriyorum. Bu şekilde yine arkada ters örgü yaparak, arkada ters, önde düz örgü yaparak 6 sıra örelim. Yani ipinize göre ölçün arkadaşlar. Şöyle iki parmak genişlik olsun ki oraya beremizin ön bantını takacağız. Şöyle 6 sıra ördüm. Bakın iki parmak genişliğinde oldu. Örgünüzün ucu kıvrılabilir, önemli değil, o altta kalacak. Oraya ön bantımızı dikeceğiz. Şimdi örneğimize geçiyorum. İlk ilmeğimizi örmeden aldık. İpimizi arkaya atalım. Bu ilmeğin yanından girelim. İlmek çıkaralım. Bakın. Ve diğer ilmeği örelim. Yine yanından girelim. İlmek çıkaralım. Onu örmüyoruz. Diğerini örüp bu tarafa alıyoruz. Bakın arkadaşlar. Şöyle ilmeğin yanından giriyorum. Bir ilmek çıkarıyorum. Ve önümdeki ilmeği örüyorum. Yanından giriyorum. Bir ilmek çıkarıyorum ve diğer ilmeği örüyorum. Bakın. İlmeği çıkardım. Onu örmüyorum. Diğer yanından ilmek çıkardığımı örüyorum. Bir ilmek çıkarıyorum. Diğer ilmeği örüyorum.
Bakın. Bu şekilde sıkmadan tüm ilmeklerimizi örgümüzün başına kadar örelim. Devam ediyorum örgümü arkadaşlar. Sonuna yaklaştım. Son ilmeğimi de düz bir şekilde örüyorum. Şimdi burada birer tane aldığımız için ilmeklerimiz arttı. Arkada iki tane birden örerek yine ilmeklerimizi aynı sayıya getireceğiz. İlk ilmeğimi yine örmeden aldım. Şimdi burada iki ilmek birden örüyorum. Böyle ilmeklerimizi 2 2 örelim. Ön sırada arkadan ilmek alarak birer tane arttırmıştık. Şimdi o ilmekleri 2 2 örerek yine aynı sayıya getireceğiz ilmeklerimizi. Bakın arkadaşlar, şöyle ikisini birden ters olarak örüyorum. Bu şekilde sonuna kadar örelim. İlmeklerimi 2 2 toplayarak ördüm. Son ilmeğimi düz örüyorum, kenarı düzgün gitsin diye. Bakın. Şimdi bir sıra yaptık. Hemen örneğimiz çıkmaya başladı. Çok güzel bir örnek.
Birkaç sıra ördük mü daha da belirginleşecek. Aynı şekilde arkadaşlar bu yüzde de arka yüzde de yaptığım işlemi tekrarlayarak hemen hemen 25 santim, şöyle elinize de ölçerseniz bir karış gibi, yani şapkamızın tepe noktasına kadar örüp gelelim. Ben de ördükten sonra kaç santim oldu, kaç örnek oldu sizlere söyleyeceğim. Şimdi örüp gelelim 25 santim kadar. Örneğimi 15 sıra koydum. Şöyle sayarsanız örneklerimiz 15 sıra, ölçü olarak da 25 santim oldu. Şimdi 15 sıra örneğimi koydum. Burada ön yüzündeyim örgümün. İlmekleri ön yüzünde çift çift alarak bitireceğiz beremizi. Küçük bir eksiltme yapıyoruz. Yani 72 ilmeğimizi 36 ilmeğe düşüreceğiz. Ve beremizi tepe noktasını toparlayacağız. Böyle ters bir şekilde çift çift örerek beremizin tam üst tepe noktasında bir daraltma yapıyoruz, eksiltme yapıyoruz. Çift çift alarak örelim arkadaşlar. Son ilmeklerimi de birlikte alıyorum. Ve burada beremi dikecek kadar ip bırakıp ipimi şöyle kesiyorum. Bırakmış olduğum ipimi iğneme taktım. Şimdi ilmeklerin içinden ilk ilmeğimizi şöyle aldım. İlmeklerin içinden geçiriyorum. Şişimi boşaltacağım. İlmekleri iğnemize alıp beremizin tepe noktasını büzeceğiz. Bu şekilde bütün ilmeklerimizi iğnemize boşaltalım.
Şimdi böyle toplayalım ilmekleri. Şu başlangıç noktasından iğnemizi geçirelim ve olabildiğince sıkalım. Orada açıklık kalmasın. Evet. Bu işlemi beremizin ters tarafında yapıyoruz. Şöyle üstünden geçelim. Karşılıklı ilmek alarak. Tepe noktamızda açıklık kalmasın. Çünkü beremizin tepe noktasına pompon yapmayacağız. Önünde gösterişli bir bant olduğu için pompona ihtiyacımız olmayacak. Evet, tepemizi böyle birleştirdik. Şimdi buradan denk getirerek karşılıklı beremizi dikelim. Bir bu taraftan bir bu taraftan alarak şöyle dikelim beremizi. Beremizi diktim. Şöyle yüzünü çeviriyorum. Bakın, tepesi de gayet güzel oldu, toparlandı. Şimdi beremizin önüne bantını yapacağız. Şöyle. Bakın örnek ne kadar hoş duruyor arkadaşlar. Bu örneği battaniyelerde, hırkalarda, yeleklerde, her yerde kullanabilirsiniz. Değişik iplerle çok değişik havası olacaktır. Şimdi beremizin ön bantı için 6 ilmek atıyorum. 5 ve 6. 6 tane ilmek attım. Şöyle bir tarafını düz, bir tarafını ters örgü yaparak ilerleyeceğiz. Şöyle düz olarak ilk sıramı örüyorum. Şimdi ters örüyorum. İlk ilmekleri de örüyorum. Dönmesini istiyorum çünkü örgümün.
Burayı ters ördük. Yine burayı düz öreceğiz. Arka sıramı yine ters öreceğim. Bu şekilde beremin etrafı uzunluğunda bir parça olana kadar örelim bunu. Şöyle düz, önden düz, arkadan ters yaparak beremizin öndeki bantı boyunca, genişliği boyunca uzatıp örelim. Böyle bu şekilde parçamı ördüm. Kendisi kenarlarını örerek gittiğimiz için bakın yuvarlanıyor. Böyle bir şekil alıyor. Bunlardan 3 tane bu uzunlukta parçalar örelim. 6 ilmek başlayıp bir yüzünü ters örgü, bir yüzünü de düz örgü yaparak böyle 6 tane parça örelim. Benim parçalarım ölçtüğüm zaman 50 santim. Siz de berenizin etrafını ölçün. Ona göre örün arkadaşlar. Mesela benim beremin bir tarafı 25 santim, 50 santimlik parçaları ördüm. Şöyle 3 tane parçalarımı ördüm. Şimdi bunları birleştireceğim. Şimdi bu örmüş olduğum parçaları şöyle birbirinin üzerine koyarak tamamen üst üste getirmeyin, hafif kaydırarak şöyle dikelim. Birbirine tutturuyorum, birleştiriyorum.
Evet, birbirine tutturduk, birleştirdik parçalarımızı. Şimdi bunları saç örgüsü şeklinde örerek şapkamızın, beremizin önüne monte edeceğiz. Şimdi birleştirmiş olduğumuz parçaları şöyle saç örer gibi örgü yapacağız. Çok sıkmayalım. Böyle örelim arkadaşlar. Şimdi bu örmüş olduğum saç bandını baştan dikmiştik. Ucunu da diktim. Şöyle güzel bir bantımız oldu. Bunu arka dikiş noktasından, şurası birleşme noktası olacak. İğneleyelim. Bakın böyle şurada düz örmüştük ya 6 sıra. Onun üzerine koyuyoruz. Biraz da şöyle dışına taşması gerekiyor hafif. Ki o kenarı da kaybolsun. Buradan başlayarak bunu beremizin etrafına iğneleyelim. Şöyle yumuşak olduğu için biraz asılarak da çalışabilirsiniz. Kısa gelirse hiç sorun değil. Hemen toparlanıyor. Buraya bu bantın üzerine iğneliyorum. Şuradan arka dikiş noktasından önce bantımı birbirine dikiyorum. Bereyle birlikte. Şöyle birbirine birleştirelim. Buradan ondan sonra diğer tarafları dikip etrafına takacağız.
Evet, bantımı buradan birleştirdim. Şimdi şöyle bereme geliyorum. Şöyle tam ortasından bantımızın dikerek ilerliyorum. Şöyle bağlantı noktalarından hem bu şekilde saç örgümüzü iyice tutturmuş oluyoruz. Bu şekilde dikerek bantımızı beremizin etrafına geçirelim. Evet, kenarını da diktim arkadaşlar. Bakın yumuşacık, çok güzel. Taktığınız zaman çok şık duracak. Gayet hoş bir bere oldu. Değişik bir model oldu. Örneğimizle, önünün saç bandıyla çok güzel bir bere olduğunu düşünüyorum. Sizler de yapın, güle güle kullanın. Sade burayı örneksiz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani saç bandını koyup burayı düz haroşa ya da düz örgü örebilirsiniz. Ya da örneği koyup önüne lastik yapabilirsiniz. Saç örgüsü koymak zorunda değilsiniz. Ben ikisini bir arada kullandım. İstediğiniz gibi yapıp kullanabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Bildirim zilinizi açık tutun ki yeni içeriklerim size anında gelsin. Çünkü arda arda örgülerim yayınlanacak. Ayrıca da abone olan arkadaşlarıma da çok çok teşekkür ediyorum beni destekledikleri için. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Sormak istediğiniz bir şey varsa bana sorabilirsiniz. Sizlere en yakın zamanda gerekli açıklamayı yaparım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir diğer videomda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.